Kalem e, merakımı ve kalem sevgimi doğrusu kurşun kalem e, kokusuna borçlu olduğumu söyleyebilirim. bin dokuz yüz ellili yıllarda ilkokuldaydım ve o e, kalem tıraşlarımız vardı. O kalemin e, açılışındaki ses ve koku beni büyülüyordu. Babam öğretmendi, defterlerine dolma kalemle yazardı. O dolma kalemle yazarken ucundaki hare, ışıltıyı görürdüm ve büyülü bir dünya hissederdim orada. Dolma kalemin ucunun yazarken o ışıldaması ben de hala gözümün önünde durur, canlanır. İlkokulu bitirme noktasında babamdan ne top, ne bilmem ne, ne bilmem elbise, ne gömlek istedim. Bir dolma kalem istedim. Ama bulunduğumuz kasabada istediğim dolma kalem ucu, ucunu gösteren bir dolma kalem bulamadı ve dolma kalemini bana armağan etti. Bir şiirimde bunu ben anlatırım. Babamdan almıştım dolma kalemimi. Pelikandı. Pelikan yüz yirmi. O eski pelikanlar hala durur, o yaralı pelikan bende. Dolma kalemler sadece pelikan değil, birçok kalem olduğunu farkına vardığımda öğretmen okulunda bize dolma kalemle yazı, üstelik de kaligrafik yazı yazmayı öğreten ressam Nevzat Akaral bizim resim hocamızdı. Resim ve yazı derslerine girerdi ve o, o zaman işte birden fazla kalemim oldu. O birden fazla kalemim yine pelikandı hep. Sonra kalem merakı bende biraz babamdan kalan bir hatıra gibi yeni hatıralar edinmeme yol açtı. Daha sonra do- dolma kalemle ilgili ilişkilerimi sürdürürken birçok dolma kalem edinmeye başladım. Ama bunlar benim hep ya bana armağan gelen kalemlerdi ya da ben hep bit pazarlarından dolma kalemler edinmeye çalıştım. Oradan edindiğim o kalemlerin bit pazarından markalı ya da markasız kalemler, o önemli değil. Ben oradan aslında bir hatıra, bir hikaye kazanıyordum. Dolma kalem değildi benim sahip olmak istediğim, hikayesiydi.
Şeyi hatırlıyorum, bit pazarından bir dolma kalem almıştım. Alırken çocuk şöyle kalemi şöyle çıkardım, kartuş yok. Yani sonra bana beş lira demişti kalem için. Böyle baktım üç parça kalem. Abi sen dört lira ver dedi. İyi dedim, ben ona beş lira verdim. E, verdim. Sonra çocuk sordu bana. Abi ona mürekkep nereden konuluyor? Çocuk hayatında hiç dolma kalem kullanmamış ve görmemiş ama mürekkepli olduğunu biliyor. Bu benim için hüzünlü bir hikayedir. Dolma kalem ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını, mürekkebin nasıl olduğu, kartuş ya da pompalı olduğunu bilmiyor. Öğretmen okulundan mezun olduğumuzda bize dolma kalem armağan edilirdi. Şimdilerde e, ne yazık ki böyle e, bunlardan vazgeçildi. Dol, dolma kalem bir başlangıç, bir sürekliliktir. O başlangıcı vermek için, hayatın başlangıcına vermek için bence mezuniyetlerde çeşitli e, armağanlar yerine bir dolma kalem verilse bir gence hep hatırlayacaktır. Edindiğim her kalemle ilgili, bit pazarından aldığım özellikle kalemle ilgili e, mutlaka bir satır, bazen yarım sayfa günlük tutardım. Diyelim ki şu kalem bit pazarından alınmıştır. Bu kalemin hangi ellerde hangi yazıları, hangi mektupları, hangi notları yazdığını düşünürüm. İlk alan kişinin nasıl bir hayat tarzı vardı ve bu kalem neden bit pazarına düştü? Hikayeler uyduruyorum. Bunları yazıyorum. Kalemleri bit pazarından da almış olsam o hatır, bana verdiği hatıralara saygı nedeniyle böyle bir çekmece yaptırdım. Ee, bu çekmecede genel çoğunlukla e, bit pazarından edindiğim kalemler vardır. Yani diyelim ki şu kalem de mesela bu çok e, Bu ilkokul çağlarımda e, gördüğüm e, desende e, kalemdir bunlar. E, anlatabiliyor muyum? Yani bu, bu türlü desenli kalemler o zaman e, çok yaygındı. Mesela şu kalem diplomatın kalemi. Bu kalem e, kıymetli bir kalem ama bunun deri kaplıydı. E, yıpranmış. Bunu ben kullanıyordum. Çok seviyorum bunun kullanmasını da. Sonra gidip bir saraçta dedim ki buna bir deri yap ama adam tabii kalem kullanmadığı için, kalemin estetiğini bilmediği için buna deri kabı çok estetik yapamadı. Bu artık kullanım özelliğini kaybetmiş bir kalemdir. Ee, ince şey bana e, pompalı ama yani kullanım değerini kaybetmiş. Yani çalışmıyor pompası. Bunlar hep bit pazarından alınan kalemlerdir. Diyelim ki Sheaffer kalemler, bunlar mesela parçalar alınmıştır. Bunlar mesela yurt dışından ucuzluktan aldığım böyle ucuz Sheaffer'ın tükenmez kalem ve dolma kalemi. Bilmiyorum yeniden üretiliyor mu bu kalem, çok şık, e, entelektüel bir kalem diyorum buna ben. Sheaffer şeydir, spor ve güzel yazım Sheaffer'ın. Bunlar böyle kalemler. E, yani Sheaffer'ın tabii böyle şey kalemleri de var. Ve şeyler var mesela e, şeyle pompayla, lastik pompa var içinde. Bu hala eski, çok eskiden böyleydi kalemler ellili yıllarda. Öyle lastik pompadır bunlar. Ağırlıkla kullandığım bugün Pelikan'ın bu kalemidir. Pelikan'ın bu kalemi e, benim tutuşuma çok uygundur. Bir de e, bir nedenle e, çok e, kendisini sevgiyle, saygıyla andığım bir arkadaşımdan Dupont koleksiyonu sayılabilecek kalemler edinmiştim. Dupont'un mesela bu kalemi bana çok uygun geliyor tutuşu. Ağırlığı hissetti, hissettiriyor kalemi bana. Bu kalemi kullanıyorum sıklıkla. Ama şu kalemle yazmaktan zevk alıyorum. E, Sheaffer'ın altın kaplama dolma kalemidir bu. Masa kalemiydi. E, altlığı olmadığı için ben bunu cep kalemi, e, cebimde taşıyan bir kalem yapmak üzere restore ettim. Yani üstünü kapat, e, kesip buraya bir tıpa yap, yaptım.
Avusturya kalemidir bu ee, ve hani bilgisayarda falan dolma kalem deyince böyle hani e, karikatüristlerin falan hemen bu modeli çizerler. Karandaş biliyorsunuz e, aslında Rusya'da çıkan bir derginin adı ve kurşun kalem anlamına gelir. Sonra İsviçre'ye taşınıyor ve İsviçre'de bir marka oluyor Karandaş. Bunlar çok hoş kalemlerdir. Aurora şeffaf bir kalem ve çok hoştur. Porsche öyle. Bunlar tabii hepsi kullanıldı ve temizlenerek yerlerine konuldu. Burada Mont Blanc'lar mesela bir nedenle yayın evimin şuradaki Tropen kalemi bana Antalya'da bir e, yaşlıca bir dostumuz, ağabeyimiz armağan etti. Tropen marka benim çocukluğumdan hatırladığım, mesela <clears throat> belediye başkanlarının e, falan kullandığı kalemdi. Bu büyük bürokratların kullandığı kıymetli bir kalemdi. Tropen, e, Tropen marka bir kalem. Bunu e, kırk yıl memuriyet yapan bir dostumuz e, artık e, emekliliğe ayrılmış ve elindeki e, birkaç kalemden bir, birini de bana armağan etti, etmişti. O kadar çok e, kullanılmış ki kim bilir bununla hangi dilekçeler yazıldı, hangi cezalar kesildi, hangi e, makama dilekçeler yazıldı. O kadar çok kullanılmış ki altın kaplama olmasına rağmen artık ucu ucundaki o ilk uçtaki mine o kullanım özelliğini kaybetmiş. Ama benim için bir çocukluğumdan bir te, şey iplik çekerek sonra da o dostumuzu hatırlayarak böyle bir hatıralar edinmek.
Yazı yazarken e, epeydir öyle eski ajandalar alırdım ben kırtasiyeden. Onlara yazardım. Sonra bizim yayın evi sağ olsun böyle defterler hazırladı. Bu defterlere yazıyorum, kullanıyorum. E, mürekkep konusunda benim tutkum yeşildir. Ama yeşilin bir tonudur. Yine bir şiirimde yeşil mürekkeple yazdığımız aşk mektupları diye bir mısra vardır. O zaman da tuhaf şeyler vardı. Birbiri için aşk mektupları düzenleyen, ilişkisini bildiğin insanlara, diyelim ki bir arkadaşım sadece top oynamayı sever, iyi top oynar ama duygu doludur. Kız arkadaşına bir mektup yazacaktır. Onu bana yazdırdığını bilirim yani. O yeşil mürekkeple yazdığımız aşk mektupları diye bir mısra vardır. Pelikan'ın bu şey mürekkebi, turkuazla çalan bir rengi var. O da çok hoş bir, hem yeşildir hem mavimsi bir şeydir. Onları seviyorum. Dupont kalemleri bir sevgili, bir değer bildiğimiz bir insandan alırken Karandaş mürekkepleri ve Montblanc, Montblanc mürekkeplerini göndermişti. Onlar da hoş renkler, küçücük şişeler içinde hoş renkler vardır. Bir şiiri tamamlarken, tamamlamışsam onu mutlaka o renklerden biriyle yazar, panoma asarım, bilgisayara geçmeden son aşama odur çünkü. Orada bakarım, günlerce kalır o, gider oradan indirip yeniden düzeltip, yeniden tamamdır artık deyip yeni bir kağıda yeniden başka bir renkle yazıp e, panoma asarım. Sonra artık dergiye gönderilme aşamasına gelmişse bilgisayara geçerim. Öğretmen okulunda okudum, öğretmenlik yaptım ama işte yazılar yazdım, şiirler yazmaya çalıştım. Kullanmadığım tek e, kalem vardır, e, tükenmez kalem. Dolma kalem kullanmamış bir nesil var bizim aramızda. Bizim, biz mutlaka dolma kalem kullanan bir kuşaktık. Demek ki bu arada bir kuşak var ki e, onlar hiç dolma kalem kullanmamışlar. Biliyoruz ki dolma kalem bir insanın dünyaya bakışını bize hissettirebilir. Birebir e, bilemeyebiliriz ama hissettirebiliriz. Dolma kalem bir kültür aracıdır çünkü. O kültür bütün universal bir kültürdür.
O kültürden e, nasibini almadan, şimdi o dolma kalem kullanmadan bilgisayar klavyesi kullanan bir kuşak ortasındayız. E, kuşağın içindeyiz. E, tuhaf geliyor bana. E, mesela bir yazarın, bir şairin e, dolma kaleminin olmamasının karşısında hayretler içinde kalıyorum. Dolma kalem hatıra yüküdür. O hatıralardan korkmamak lazım. Hatıralar ve hikayeler yüklüyüm. Ben onlarla yüklüyüm ve onlarla yaşamayı seviyorum.